Konuşuyoruz bor karbür tesisi yarın açılacağını söyledik. Hem biraz buna dair teknik bilgileri sizden rica edeceğim. Tesisi biraz konuşalım. Ama öte yandan yeni hedefler de var. Mesela Kütahya var. Burayı açıyoruz ve bor karbürdeki hedefimize ulaştık değil. Ne olacak?
Evet, bu yolculuğumuz devam edecek. Geliştirerek devam edecek. Şu anda bu tesis yıllık 1000 ton üretim kapasitesine sahip. Biz Kütahya Emet'te bu tesisin 5 kat daha büyüğünü planlıyoruz. Yani yıllık 5000 tonluk üretim kapasitesine sahip bir bor karbür tesisinde inşallah arkadaşlar planlamalarını yapıyorlar. ÇED başvurularını yaptılar. O tesiste yaptıktan sonra tabii pazar payımız daha da artmış olacak. Burada tabii ilk üniteyle, ilk tesisle birlikte know-how birikimi, teknoloji birikimini de kendi çalışanlarımız temin etmiş olacak. Çünkü dünyada bor karbürü olan talep giderek artıyor.
Ne hedefimiz orada? Bir ihracat hedefimiz.
Şu anda resmi kayıtlara göre yıllık dünyanın tüketimi 25 bin ton civarında. Biz ilk etapta 1000 tonla giriyoruz. Ama Kütahya'da Emet'te açacağımız tesiste bir 5000 ton daha ekleyeceğiz. Böylece bir pazar payımız %20'lerin üzerine çıkmış olacak dünya genelinde. Ama onunla da yetinmeyeceğiz. Biraz önce dediğim gibi artık da uç ürünleri yapmak isteyen gerek milli sermayemiz gerekse uluslararası sermayeye sahip şirketleri de Türkiye'ye davet edeceğiz.
Var mı ilgi, var mı görüşme? Ülke olarak bir şey söyleyebilir miyiz?
Var. Görüştüğümüz firmalar var. Onlar da hep bu tesisin bitmesini bekliyorlardı meraklı. Ondan sonra da onlar da gelip Türkiye'de bu alanda yatırım yapacaklar. Bize niyetlerini ifade ettiler.
Ülke söyler miyiz? Nerede?
Ülke söylemeyelim şimdi ama hakikaten <clears throat> yoğun ilgi var. Çünkü biraz önce de söylediğim gibi en bol yer Türkiye'de biliyorsunuz. En kaliteli bor burada. Şimdi en kaliteli bordan en kaliteli bor karbürü de biz üretince niçin buraya gelmesinler? Türkiye sanayide bu yolculuğa yeni çıkmış değil. Aslında baktığınızda yan sanayimiz, ana iş kollarımız, ana sanayimiz açısından oldukça dünyada söz getiren bazı alanlarda yatırımlarımız ve tesislerimiz var. Rekabetçi tesislerimiz var. Örneğin işte otomobil sanayinde <clears throat> birçok otomobil markası Türkiye'de üretiyor.
Evet.
Onunla birlikte yan sanayi gelişti. Şimdi borla birlikte niye onu tamamlayan yan sanayi burada gelişmesin diyoruz.
Bütün bunlarda şüphesiz amacımız enerjide bağımsızlık. Yerli ve milli enerji başlığı altında çıktığımız yolda çok adım attık ama önümüzde daha çok atılacak adım da var. Bunların içinde belki hepimizin en heyecanla beklediği şeylerden biri yerli gaz, Karadeniz. Karadeniz gazına göz